Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün günlerden pazar arkadaşlar. Diyetten sonraki ilk günlerim yani. Aynı kendimi var ya arkadaşlar, diyeti bıraktım ya, çölyak diyeti yapıyordum. Bilmeyenler için söyleyeyim. 3 ay ben bir çölyak diyeti yaptım. Şimdi bıraktım. Aynı annemden yeni doğmuş gibi hissediyorum kendimi. Sanki oruç tuttum tuttum da sonunda bayramla mükafatlandırılırsınız ya, kendimi aynı bayramda gibi hissediyorum. Yani tarif edilmeyecek duygular yaşadım, yaşıyorum arkadaşlar. Çok şükür ettim. Çok çok yani çok kere kez şükür ettim. Allah'ım bize ne çok nimet vermiş. Kıymetini bilelim, israf etmeyelim. İsraf seven biri değilim ama bu diyetten sonra daha bir anladım yani. Bazılarınız diyor ya hani mesela az yemek yapıyorsun ya da misafirlerine az yiyecek yapıyorsun, ne bileyim ben. İsrafı sevmiyorum arkadaşlar. Gerçekten ben çok üzülüyorum. Çöpe gitmesine hiç gönlüm razı olmuyor yemeklerin. O yüzden az az, zaten sofranın başında var ya arkadaşlar, doymadan kalkmak lazımmış. Ama biz ne yaptık? Hep tıka basa doldurduk karnımızı. Gözümüz doymadı, gönlümüz doymadı. Ama normalde sofradan aç kalkmak gerekirmiş. Çok çok iyi anladım arkadaşlar bu diyetteyken ben nimetlerin, yemeklerin, her şeyin kıymetini çok daha iyi anladım arkadaşlar. Neyse ben mutfağa kaçtım çocuklardan. Çocuklar içeride biraz çizgi film seyrediyor. Dediğim gibi diyet sonrası günlerim nasıl geçiyor? Çok güzel geçiyor arkadaşlar. Çok mutluyum. Bir de inşallah bu hastalığın da tedavisini uygularsak, yaparsak daha iyi olacağım inşallah. Bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok geçmiş olsun dileklerinde bulunanlar var. Şimdi ben mutfağa niye kaçtım arkadaşlar? Şöyle bir lacivert yazmam var. Dedim bunu kendime uğraş edeyim. El işi yapmak iyi geliyor arkadaşlar bana. Gerçekten derlerdi de stres atıyoruz el işiyle diye. Ben inanmazdım. Gerçekten öyleymiş. Şimdi de ben stres atıyorum. Yani stresli de değilim de arkadaşlar. Ne bileyim günlük koşuşturmacalar. Çoluğun çocuğun işte yiyeceği falanı filanı. Günlük düşünceler ya. Evli insanlarız. Yani evin algısı, vergisi, geliri, gideri tabii ki insanları düşündürüyor. Çocuk olsaydık da keşke hiçbir şey düşünmeseydik ama öyle bir şey yok.
Dedim şöyle evde boş boş hem durmayayım hem vakit geçsin. Ne bileyim elime bir uğraş işte arkadaşlar. Şöyle düz renk bir yazma. İğne oyası yapacağım arkadaşlar. Ben iğne oyasını çok seviyorum. Şöyle de boncuklarım var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle çok güzel. Böyle renkli renkli boncuklardan yapacağım. Allah düşüyordu vallahi. Dedim sizinle de hem sohbet edelim. Diyetten sonra neler hissettim, günlerim nasıl geçiyor onu birazcık bahsetmek istiyorum. İnşallah sizler de dinlersiniz, sohbetimi seversiniz. Bu hastalığa yakalanan çok kişi varmış arkadaşlar. Bir ben değil tabii ki de. Crohn hastası olan birçok kişi varmış. Yorumlarınızı okudum, gördüm. Kiminin babası, kiminin yakını, kiminin ne bileyim ben komşusu Crohn hastası. Yani başımıza geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi ben ömrü hayatımda bu yaşıma kadar ben bu hastalıkların ismini bile duymuşsumdur belki televizyonda falan ama kulak ardı etmişim. Bu zamana kadar ben bilmezdim yani Crohn hastalığı nedir, nasıl olur, nerede olur hiç bilmezdim ama başına gelince insan daha iyi anlıyor. Rabbim beterinden korusun. Bu arada biraz yorumlarınızı da bahsedeyim. Geçmiş olsun dilekleriniz için Allah razı olsun. Rabbim tüm herkese şifa versin. Aramızda kanser hastası olanlar var. Benden dua istiyorlar. İremcim ben kanser hastasıyım işte bana da dua et diye. Rabbim size de şifa versin inşallah. En kısa zamanda Rabbim sizin de şifanızı versin. Ben diyetten kurtulduğuma o kadar memnunum ki yani dediğim gibi benim bayramım yani. Bayramım oldu bana ya. Çölyak diyeti çok ağır bir diyet arkadaşlar. Yani zayıflama diyetinin yanında bile bence çok ağır bir diyet. Rabbim çölyak hastalarının da yardımcısı olsun. Tekrar diyorum, tekrar diyorum. Başımıza çölyak diyeti de geldi yani hayatımızda. Kanser hastalarına da Rabbim tez zamanda şifa versin. Diğer tüm hastalarımıza da şifa versin. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz dünyadayız ve Allah'ım hepimize bir dert verdi. Ben böyle avutuyorum kendimi. Yani kime sorsan herkesin bir derdi var. Yani şuradan ben dışarıya bir çıkayım, bir adım atayım. Herkesin bir derdi var yani. Geçen minibüs bekliyorum işte. Burada markette bir abla var. Ayaküstü konuştuk işte. Onun da kendine göre dertleri var. Ne bileyim ben, başka birinin kendine göre derdi var. Kimsenin derdi kimseye benzemez derler ya. Gerçekten öyle. Herkes bir şeyle uğraşıyor yani. Rabbim bizi dünyaya göndermiş. Bir de bize uğraş vermiş, dert vermiş. Ne bileyim ben. Böyle yani arkadaşlar. Hayat böyle.
Pazartesi günü ilaçlı tomografim var arkadaşlar. Tomografiden sonra doktor rapor yazacak bana. İlaçlarımı raporla alacağım. Daha ilacımı falan almadım. İlacımı falan sormuşsunuz. Ama adı şeydi galiba ya. Budafalk. Budafalk dedi doktor. Yanlış olmasın. Yine yarın video falan çekeceğim işte. Yarın da bir vlog çekerim. Aksaray'a gideceğiz. Hastanede işte eczanede bir şeyler çekmeye çalışırım. Birisi de şey demiş, yorumlarda okudum. Benim babam Crohn hastası İrem işte hangi ilacı yazdı doktor, ilaç gönderelim sana. Sanki öyleydi ya, yanlış hatırlamıyorsam. Allah razı olsun, gerçekten çok duygulandım. Mesajlarınızı, yorumlarınızı duygulanarak okudum. Benim gibi derdi olan da var. Ne bileyim benden daha kötü olan da var. Dediğim gibi kimsenin derdi kimseye benzemez. Allah razı olsun o izleyicimden de, düşünmesi yeter. Dediğim gibi doktor benim için en iyi tedavi doktorum bilir. Yani doktor bana dedi zaten seninki farklı, onunki farklı, diğerininki farklı dedi. Herkesin şeyi derdi bir başka. Kimi başında olur, kimisininki ilerler. Ne bileyim ben kimisininkine cerrahi müdahaleler gerekiyormuş. Yani ilaçlar yetersiz kalıyormuş kimininkine. Dur bakalım arkadaşlar, süreç neyi gösterecek bilmiyorum. Doktor da öyle dedi zaten, süreç neyi gösterir bilmiyorum dedi. O yüzden Rabbime dua edeceğiz. Diyetimize bakacağız. Zararlı yiyeceklerden yemeyeceğiz. Çölyak diyetini de bozalı. Şükür bir şeyim yok arkadaşlar, ama kulağına kurşun. Doktorun da dediği gibi benim böyle yüksek derecede bir çölyak hastalığım yokmuş. Daha çok Crohn ağır basıyor dedi. Çok güzel olacak bu arkadaşlar. Böyle minik minik çiçekler yapıyorum. Üzerine de boncuk konduruyorum. Ne bileyim böyle kendi çapımda yapıyorum bir şeyler. Şeye de yapacağım. Çocukların çeyizine de yapacağım arkadaşlar. İki tane oğlumun çeyizine, yani çeyiz demeyeyim de ölmez ömrümüz olursa, Allah nasip ederse tabii ki onların da yuvası olacak, evi barkı olacak.
Onlara da yapmak istiyorum. Benden bir hatıra, yani ölümlü dünya, ne bileyim ben. Aha, balonu patlattılar. Balon var ellerinde. Sesi geldi mi bilmiyorum. Güm diye bir ses. Birer tane de onlara yapayım. Benden hatıra dursun. Mutfağa geldim. Çocuklarda aklım yok arkadaşlar. Yani küçükken daha çok bir geçinemiyorlardı ama şu an iyiler yani. Oynuyorlar ikisi. Zaten bir şey oldu mu hemen şuradan şuraya giderim. Bugün de burada hava yağmurlu arkadaşlar. Dün bir rüzgar esti, bir rüzgar esti. Gece de çok esti. Dedim ki Allah'ım doğal afetlerinden sen koru ya Rabbim dedim. Böyle rüzgar esti mi aklıma hemen deprem geliyor. O gece de öyle oldu ya arkadaşlar. Gerçekten psikolojimiz alt üst oldu. Bizim de burada. Hemen aklıma Allah'ım esirgesin ya Rabbim de hemen aklıma deprem geldi. Allah'ım dedim ya. Allah çok can kaybı verdik. Çok. Allah'ım mekanlarını cennet etsin depremde vefat eden kardeşlerimizin. Çok zor, çok. O yüzden burası kapalı bugün. Bir 5-10 dakika çocuklar dışarıya çıkardım yine de. De ama havanın şeyi yok yani. İyi bir yanı yok. 5-10 dakika gezdirdim, içeriye girdik. Akşama da ne yaparım bilmiyorum. Aslında her şey var. Buzluğu da açtım. Her şey var ama dediğim gibi daha böyle iştahım çok açık değil. Canım fazla bir şey istemiyor. 2 lokmadan doymaya alışmışsın. Ben diyetteyken azalttıydım iyice arkadaşlar ekmeği. Hatta var ya öğlenleri ben ekmeksiz geçiriyordum. Öğlenleri ben çok çoğuna makarna işte ne bileyim ben böyle doyurucu şeyler yiyordum. Ekmek yemiyordum. Çölyak diyetindeyken. O yüzden ekmeksizliğe o kadar alışmışım ki midem küçülmüş galiba. Her neyse sorun değil, aman sağlıklı olalım da. Zayıflık da önemli değil. Bu arada ne demişler yorumun birisinde, kaç kilo verdin demişler. Bu benim hastalık başıma geleli arkadaşlar. Yani bir anda gözle görülmüyor kilo verdiğiniz. Tabi bir günde zayıflamıyorsun ama ay ve ay, gün ve gün. Ben 55-56 kiloydum geçen sene yazın, yani geçen sene diyeyim. Ağustos ayında falan 55-56'daydım. Eylül'de bir başladı bana bu hastalık. Bir girdi. Gün ve gün, gün ve gün kilo verdim. Şimdi 48 kiloyum. 45'e kadar düşmüştüm. 10 kilo vermiştim. Şimdi 3 kilo geri almışım.
Onu da söyleyeyim. Yani bu iltihaplanmalardan dolayı zaten kilo alamıyorsunuz. Bir de arkadaşlar benim bu hastalığı gülüyorum. Niye gülüyorum? Crohn hastalığını şey sananlar varmış ya da çölyak hastalığını kanser sananlar varmış. Tabii olabilir. Kimse bu hastalıklar hakkında bilgi bilmiyor. Çünkü çok sık duyulan bir hastalık değil. Mesela şeker hastalığı çoğu kişide var. Ne bileyim ben, romatizma çoğu kişide var ama bu hastalıklar bilmiyorum. Çok az kişilerde var. Yani çevremizde az kişilerde var arkadaşlar. Hastaneye gittiğiniz zaman bir sende olmadığını görüyorum. Hatta ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Eşime şey demişler. <laughs> Eşin demişler kanser mi falan demişler. Eşim de demiş yok kanser falan değil, böyle böyle demiş. 2-3 kişi sormuş. Ondan sonra İrem kanser mi diye ortaya bir laf çıkmış. Görümceme sormuş birkaç kişi. Görümcemle konuştum. Gelininiz işte kanser mi? İşte çok üzüldük falan, hastaymış. Görümcem de demiş yok kanser değil demiş. Sadece demiş biraz hasta demiş. Böylelikle insanlar bilmiyor yani arkadaşlar. Bilmediği için de artık onu mu sanıyorlar yoksa niye böyle diyorlar ben de anlamıyorum. Kanser falan değilim. İnşallah o şeylere gelmeyiz. Yani gelirsek de Allah'tan gelir tabi. Gelmesin demiyorum ben ama gelirsek de yine Allah'tan gelir. Ama inşallah ilerlemez. Kanser derecesine gelmez inşallah. Öyle diyeyim yani. Rabbim biliyor halimizi, durumumuzu. Başımıza gelecek varsa da yapacak bir şey yok. Gelen yine Allah'tan. Kanser olup da ben iyileşen çok yakınım var arkadaşlar. Kanser de yani çok kötü. Tamam kötü ama iyileşenler var yani. İnsan istedikten sonra her şeyi yapıyor. İyileşiyor da, eski düzenine de dönüyor. 2, 4, 4 tane boşluk bırakıyorum yaralarını, onu sayıyorum arkadaşlar. Bakalım yarın nasıl geçecek, çok merak ediyorum. İlaçlı tomografide bir tane ilaç var. Şöyle küçücük.
Onu 1,5 litre suya karıştıracağım. Bir saat içinde içeceğim. Onunla artık herhalde mideyi, bağırsakları temizlenip beni detaylı tomografiye sokacaklar. Hiç görmediğimiz, duymadığımız şeyler. O kadar çok şey var ki yani hastanede dediğim gibi bir ben değil. Beterin beteri de var. Şöyle haline şükredip kalıyorsun yani. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Buna bir de ütü yaptık mı nasıl güzel olur. Böyle var ya, düz renkleri ben daha çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. Onları daha kullanıyorum. Nişanlıyken ben yapmıştı. Onları örtüyorum hala. Daha Emirgil'in, Mustafa Yiğit'in zamanına ne olur işte bilemem. O zaman hangi modalar çıkar hiç bilemem. Şimdi düz renk yazmalar. Çoğu kişi tarafından düz renk seviliyor ya. Bilmiyorum, karışık. Karışığın modası geçiyor çiçeklinin, böceklinin. Ama düz rengin geçmiyor. İğne oyasını da bana bir komşumuz öğretmişti. Böyle bir iki kere gittik geldik evlerine. Bir iki seferde öğrendim. Biraz da telefondan öğrendim. Kolay aslında iğne oyası. Hiç zor değil. Beni dualarına o kadar çok insan katmış ki arkadaşlar. Gerçekten yorumları okusam tek tek var ya şurada duygusallaşıp ağlarım iyice. Kimi diyor canı gönülden sana çok dua ettim. Kimi diyor her Kur'an'ımdan sonra sana dua ettim. Arkadaşlar vallahi ben var ya YouTube'a diyorum iyi ki başlamışım diyorum bazen. Çok güzel insanlar tanıdım. Çok iyi insanlar tanıdım. Yani can bağımız olmasa da, kan bağımız olmasa da bir gönül bağımız oluştu. Hepinizden Allah razı olsun. Ben de sizleri çok seviyorum. Kimi ablam diyerek, kimi kızım diyerek, kimi bacım diyerek. O kadar güzel yorumlarınız var. Çok motive edicisiniz. Allah razı olsun. Yorumlara bazen dönemiyorum. Kusura bakmayın. İlk zamanlar ne güzel tek tek yorumları cevapladık ama şimdi eşim çalışıyor. Dediğim gibi bir inşaatımız var. İnşaatı da soruyorsunuz bu arada. Son zamanlarda sıkça sorulan sorulardan İrem köye ev yaptırıyordunuz, ne oldu? Köydeki evimiz duruyor arkadaşlar. Kayınvalidemgilin mahallesinde.
Pencereleri taktırdık. Kaldı öylece. Bizde para bitti, aşk bitti <laughs> derler ya. Aşk bitmedi tabii ki de. Para bitti arkadaşlar. Para da olmayınca hiçbir şey olmuyor. Eşimin çalıştığı, benim YouTube gelirim inanın 1+1 eve anca yetiyor. Kira, elektrik, işte tüp olmuş arkadaşlar. Daha biz tüp kullanıyoruz. Geçen değiştirdik. 300 lira olmuş. Aylık 300 lira. Ne bileyim ben, internet var evde. Telefon faturalarımız var. Video yüklüyoruz öyle ya. İnternet alıyoruz. Wi-Fi'den geç yüklüyor ama Wi-Fi de lazım oluyor yani. Daha ne diyeyim? Ne bileyim çocukların aylık Emir bezden kurtuldu da Mustafa Yiğit'in bez masrafı aylık 500 lira oluyor. Ne bileyim ben süt tabi ailelerimizden destek geliyor. Kayınvalidemden olsun annemden ama yine de yetmiyor. Kendi kişisel ihtiyaçlarımız, pazar alışverişimiz, market alışverişimiz, o bu şu aylık alışveriş derken zaten her şey almış başını gitmiş. Geçen gördünüz hiçbir şey almadım. Şurada 3-5 parça bir şey aldım 700 lira. Ondan sonra benim eşim de zaten inşaat işçisi, öyle yüksek bir maaş alan bir şey yok. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle sık sık yapacağım. Güzel oluyor. İnşallah görüyorsunuzdur şöyle. Böyle böyle tamamlayacağım arkadaşlar. Çok güzel, zevkli yapımı. Bir oturuşta var ya şu bir sırayı yaparım ben bir günde ama çocukların işte uykusuydu, yemeğiydi. Onların yanında hele hiç yapamıyorum. Mustafa hiç şunları falan görmesin. Boncukları hep yerden <laughs> toplarım vallahi. İğnemi kaybediyor, ipimi sündürüyor. Ben de böyle o uyudukça ya da böyle onlar durdukça, karnlarını doyurdukça mutfakta bazen geçiyorum. Hem kafamı dinliyorum hem de yazmamı yapıyorum. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben şurada otura otura sırtım ağrıdı. Bir de ferace giydim ya. O yüzden biraz daraldım. Sohbetimizi de ettik arkadaşlar. Sorularınızı cevaplamaya çalıştım aklıma geldikçe. Varsa yine sorunuz yazabilirsiniz. Aslında çok soru var da işte ben unutuyorum. Telefondan da çekiyorum bir yandan. Kamera olsa mesela telefonu elime alırım. Yorumlarınızı okurum. Öyle de olmuyor. Çocuklara bakayım. Ondan sonra akşam yemeği düşüneyim birazcık. O şekilde günümüzü tamamlayalım. Bakalım daha sonra neler yaparız bilmiyorum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evet, şöyle oyamızı bir de yakından göstereyim arkadaşlar. Kameradan pek görünmemiş. Bakın miniklerime şöyle. Sizce de güzel olmamış mı?
Ne diyeceğim bana?
İğne oyamız. Dediğim gibi bu çok basit. Ama güzel de duruyor.
Anne.
Boncuklarım da çok güzel. Şöyle disko topu gibi aynı böyle.
Parıldıyor. Böyle tamamlayacağız. Flaş yanıyor ya, parlıyor, o yüzden şöyle elimi koyayım.
Aa.
Model almak isteyenler alabilir. Şimdi Emir'in de şöyle bir kargosu geldi. Sizlerle paylaşalım. Takipçilerimize de göster anne diyor. Emir'e şöyle ayakkabı aldık. Biz beğendik. Babası da sipariş verdi. Evdeki ayakkabıları vuruyordu arkadaşlar.
Şu Batman'i de çıkar.
Biz de numarasını büyüttük ayakkabısını. Efendim Emir şimdi kutusunu falan parçaladı arkadaşlar. Çünkü şu kutunun üzeri Batman'liydi. Güzel bir kutusu vardı ama Emir bana şunları hep makasla kestirdi. Saklayacağım anne kartlarını diye. Tamam annem dur, takipçilerimize ayakkabıyı bir gösterelim.
Şunu da
Emir beğendin mi?
tabii bakın. Babam bana Batman'li ayakkabı aldı.
<laughs> Takipçilerimiz bakın. Bilmiyorum, iyi bir şeye benziyor. Dediğim gibi internetten sipariş verdi. Emir zaten Batman'i görünce şurada vuruldu. Evdekileri de Mustafa Yiğit yiyecek değil mi Emir? Güzel mi takipçilerimiz Emir'in ayakkabısı? Siz kaç puan verdiniz Emir'in ayakkabısına? Ben 10 puan verdim. Bu da Emir'imize hayırlı uğurlu olsun. Anne şunları çıkart diyor. Oynayacak kendince. Ben oğlum kutusunu bozma dedim. Arabalarını falan koy dedim ama dinlemiyor. Şimdi makasla onları keselim.
Lütfen hadi şunları çıkar.
Kaldıralım değil mi Emir bunları?
Lütfen hadi çıkar şunları.
Tamam, çıkarayım. Arkadaşlar şöyle spagetti yapıyorum. Emir dedi ki anne spagetti yap dedi. Şu spagetti var ya, gözümde tüttü benim 3 ay boyunca. Yani biliyorum abartıyorsun diyeceksiniz ama benim için bir sınavdı, imtihandı. Çok şükür Rabbime çölyak değilim. Allah'ım çölyak hastalarına şifa versin. İnşallah onlar da düzelir diyeceğim ama bu hastalıklar pek böyle kolay kolay düzelmiyor. Yani geçmiyor. Mesela hani kol kırılıyor arkadaşlar. Alçıya alıyorsun, bir ayda düzeliyor ama bu iç hastalıklar kolay kolay düzelmiyor. Rabbim onların yardımcısı olsun, sabır versin. Çölyak hem aşırı pahalı. Arkadaşlar küçücük bir çubuk kraker, normal paketli çubuk krakerler falan 50-60 lira. Neyse arkadaşlar, o günler geri gelmesin. Şöyle spagetti günü yapacağız bugün çocuklarla birlikte. Dediğim gibi Emir'le Mustafa Yiğit de çok seviyor. Güzelce haşlansın. Afiyetle yiyelim inşallah. Arkadaşlar şimdi tarhana çorbası yapıyorum. Diyet süresince özlediklerimin arasında tarhana çorbası da vardı. Bunun içinde neydi bu ya? Açlık. İşte buğdaydan yapılıyor ya arkadaşlar. Bu bana yasaktı. İçemiyordum. Çok sevdiğimde bir çorba. Böyle bu da gözümde tüttü gitti 3 aydır. Ama şimdi yapıyorum. Şöyle bir tencere. Üzerine de nane yakacağım. Çocuklarım da çok seviyor bu çorbayı.
Bakar mısınız mis gibi ya. Gözümde tüttü tarhana. <laughs> Şimdi kaynatayım da bir kase içeyim. Evet arkadaşlar, günümüzün sonuna geldik. Çocuklarla bir yemek yedik. Şimdi çocuklar şöyle dinozorlarını aldı. Erkek çocuğu değil mi işte dinozor.
Bak abi ma dedi.
Şimdi uykuya geçeceğiz. Evet annem abiş vermiş.
Anne.
Abisi vermiş. Yarın da bizim hastane günümüz, erkenden uyumamız lazım.
Anne. Bu baby.
Videomuzun sonuna geldik. El salla Emir. İyi geceler de arkadaşlarım.
İyi geceler arkadaşlar.
Biz uyuyacağız de.
Dinozorlarım çok seviyor.
Evet.
Gerçek değil bunlar. Oyuncak.
Gerçek değil, oyuncak. Emir T-Rex ile uyuyor her gün. T-Rex Emir'i koruyor değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Ben T-Rex'leri çok severim.
Videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Şimdi uyuyacağız. Yarın hastane günümüz. Bay bay.
Baba.
Bay bay.
Anne ben. Baba.